Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli tam iki kaselik tiramisu yapıyoruz. Umarım hoşunuza gider. Haydi hemen tarife geçelim. Az ölçülü bir tarif olacak. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar tam yağlı inek sütümüzü tenceremizin içine aldım. Siz bu noktada az yağlı sütlerde kullanabilirsiniz. Daha az kalorili olmasını isterseniz eğer. Bir tane yumurta kırıyorum. Bu da besleyiciliğini artıracak tarifimizin ve ben bu tarifte yulaf unu kullanmayı tercih ettim. Kesinlikle kıvamını daha da güzelleştiriyor. Şöyle bir dolu yemek kaşığı, yani yirmi gram kadar yulaf ununuzu alıyorsunuz ve bunu şimdi karıştıra karıştıra pişireceğiz. Yavaş yavaş kıvam almaya başlayacaktır. Yulaf unu bekledikçe sütü içine iyice çekiyor ve pudinginizi daha da yoğun bir hale getirecektir. Onun için merak etmeyin. Ocaktan ilk aldığınız zaman böyle biraz sıvı görünmesi gayet normal. Pudingimiz birazcık soğuduktan sonra tatlandırma işlemine geçeceğiz. Ben agave şurubu kullandım. Siz bu noktada istediğiniz tatlandırıcıyı kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bal varsa bal da olur. Artık damak tadınıza göre ayarlıyorsunuz miktarını. Şöyle güzel bir koku katması için elimde birazcık vanilya özütüm kalmıştı. Ondan ekliyorum. Siz bu noktada vanilya özütünüz yoksa vanilin de ekleyebilirsiniz. Toz bir şekilde bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Tarifi tiramisu haline çevirecek olan şey de krem peynir ilavesi kesinlikle. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ekledim. Yeterli gelecektir. Light krem peynirlerden ekleyebilirsiniz. Eğer krem peynir bulamıyorsanız labne de tercih edebilirsiniz. Pudingim hazır. Artık birleştirme vakti geldi. İki tane kasemin içine birer tane etimek yerleştiriyorum. Benim elimde sütlü kahve vardı ama burada sade kahve kullanmanızı tavsiye ederim. Etimekler ıslanana kadar güzelce ıslatıyoruz. Her yerine gelmesi lazım mutlaka kahvenin. İyice ıslatın, burada elinizi korkak alıştırmayın. Bence en iyi öyle oluyor çünkü. Pudinglerimizi de dağıtıyoruz üstüne. Pudinglerimi güzelce dağıttıktan sonra artık dolaba kaldırmaya hazırız. En az iki üç saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ne kadar uzun beklerse dolapta o kadar lezzetli oluyor. Dolaptan çıkardıktan sonra üzerine kakao serpiyoruz ve artık servis etmeye hazırız. Kıvamı, tadı, dokusu harika, yumuşacık bir tatlı oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.